Merhaba arkadaşlar. Masterchef 2024'te ikinci finalist belli oluyor. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte ikinci finalistin kim olacağını sizlerle paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Masterchef 2024'te ilk finalist paylaştığımız gibi Onur oldu. Onur sezon başından beri final oynamayı hak ediyordu. Kendisini tebrik ederim. Kalan 3 yarışmacı Eda, Semih ve Kerem canlı yayında yarışacak. İkinci finalist olmak için mücadele verecekler. Ve bu üç isimden birisi Onur'un rakibi olacak. Yarışmacılar ilk günde et restorantı menüsü yapmışlardı. İkinci günde ise balık restorantı menüsü yapıyorlar. Toplamda yine 4 yemek yapacaklar ve 4 yemekte toplamda en yüksek puanı alan yarışmacı finalde Onur'un rakibi olacak. Eda ilk gün ilk yemekte bir problem yaşamıştı. Semih ise tatlıda problem yaşadı ve puanları rakiplerine göre düşük kaldı. Semih yine yemeklerden birinde problem yaşıyor sanırım. Onur yukarıdan koşarak yanına geliyor. Bu üçlü arasında finale kalma ihtimali en düşük olan ismin Eda olduğunu düşünüyorum. Mücadele Semih ile Kerem arasında geçecektir. Bu ikiliden ise şeflerden toplamda en yüksek puanı alarak canlı yayında finalde Onur'un rakibi olacak isim Kerem olacaktır. Cumartesi akşamı şampiyonluk için Masterchef 2024 kupası için Onur ile Kerem'in mücadelesini izleyeceğiz. Bu ikiliden birisi bu sezonun şampiyonu olacak. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce Kerem finale çıkmayı hak ediyor mu? Şampiyon kim olur? Onur mu, Kerem mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.